Ben şöyle demin Cumhuriyet'in kurumlarından bahsettiniz. Şimdi tesadüf ben işte bir çalışma yapıyordum. Önümde bir liste yapmıştım yani. Bu 12 yıllık AK Parti iktidarının yaptığı şeylerle ilgili olarak. Şimdi ne yaptılar? Özelleştirme yaptılar. Şimdi bir hem özelleştirme yapıp hem Cumhuriyet kutlanmaz. Çünkü Cumhuriyet değerleri ülkeye bir şeyler kazandırma. Liste şu. Necmettin Erbakan'dan başlayarak bu özelleştirme ile birlikte, Turgut Özal'dan başlayarak,
Erbakan özelleştirmeci değildir.
Turgut Özal'dan başlayarak bu özelleştirmelerin nasıl yapıldığını bir liste var. Mesela Turgut Özal zamanında bu başlanmış olmasına rağmen 1 milyar dolarlık özelleştirme yapılmış. 1 milyar dolarlık. Şimdi
O günkü bütçeye münasip midir bilmiyorum hani ne zaman.
1 milyar, yani bu normal Devlet Denetleme Kurulu'nun kayıtlarından alınmış bir şey, yani 1 dolar.
Tamam. Yani çok mudur az mıdır o döneme göre? Rakamları bilmediğim için.
Şöyle yani bugünkü 1 milyar dolar gibi düşünün. Zaten toplam yaklaşık 27 milyar dolar bugüne 28 milyar dolar bugüne kadar yapılan özelleştirme toplamı. Onu söyleyeceğim. Şimdi Necmettin Erbakan döneminde sadece 400 milyon dolarlık özelleştirme yapılmış. O da Tansu Çiller'in de bazı hükümetleri vardı ya. Süleyman Demirel döneminde 600 milyon dolar. Tansu Çiller'in kendi döneminde 1 milyar 300 milyar dolar. Mesut Yılmaz döneminde 2 milyar 700 milyon dolar. Bülent Ecevit döneminde 6 milyar dolar ve Bülent Ecevit'ten sonra iktidara gelen Abdullah Gül çok kısa, o da 400 milyon dolar.
Trajik değil mi 6 milyar dolar?
He?
Bülent Ecevit.
Evet, 6 milyar dolar. Tabii yok, rakam bu ama Erdoğan'ın başbakanlığı döneminde 16 milyar dolar. Şimdi ve bu kadar dış borç. Şimdi Taner Bey, esasında milletimiz büyük bir masalla avutuluyor. Burada ben tutup da kötümserlik yapmak istemiyorum. Şimdi bütün bunlar Cumhuriyet kurumlarının ürettiği değerlerdir.
Özelle.
Sat sat bitmiyor.
Demir çelik, Petkim,
Hala satıyorlar, hala satıyorlar, sat sat bitmiyor ve bunlar Cumhuriyet'in kurduğu, kendilerinin kurup da sattığı bir şey yok. Yani sizin söylediğin tabi.
miras.
Zaten Erdoğan için Atatürkçü cenahta şöyle bir, yani bu özelleştirmecilerin en savruk miras yedisi torunları. Yani bu torunların en savruk miras yedisinin Sayın Erdoğan olduğu söyleniyor. Çünkü 16 milyar dolarlık bir özelleştirme yapmış ve bütün bu dış borçlara rağmen. Yani şimdi bir şey yapmıyor, üretmiyor, sanayi yok. Ama bugün bir olay yaşadım. Eğer bizi dinliyorsa o saygıdeğer hanımefendi, gözlerimi yaşartacak bir tesadüf, otobüse bindim, evden çarşıya doğru gelirken dalmışım, arkada bir ses duydum. Bir tane hanımefendi telefonla konuşuyor.
Bir dostunun cumhuriyetini kutluyor. Ve diyor ki işte Allah diyor hepimize, bütün milletimize Cumhuriyet'in ilk kurulduğu günkü gibi coşkular versin. Yani ne mutlu, hem böyle dua ediyor, neredeyse Fatiha okuyacak, hem Cumhuriyeti kutluyor.
Değişik bir kutlama biçimi.
Sonra bir cümle kullandı, dedi ki ya benim dedi adım dedi Zübeyde, ben dedi iki paşa annesiyim. Ya göz ucuyla ister istemez şöyle döndüm, baktım ki türbanlı bir hanımefendi. Türbanını da takmış, klasik Anadolu insanı. Ya arkadaş öyle duygulandım ki. Hatta bu duygularımı ister istemez özür dileyerek kendisiyle de paylaştım. Şimdi halkımız bu. Cumhuriyet orada kutlanıyor. Cumhuriyet gidip meydanlarda benim 3 tane askerim sokak ortasında vurulmuş. Hiç kimsenin sesi çıkmıyor. Ben buradaki peşmergeleri uçakla oraya gönderiyorum. Ben bu insanların kutladığı cumhuriyete inanmam Taner Bey, inanmam. Yalan yalan, iki yüzlü riya diyoruz ya. Bu riya, Cumhuriyet işte o adı Zübeyde olan, Ayşe olan, Fatma olan, isterse türban taksın, isterse mini etek giysin, beni zerre kadar ilgilendirmeyen o annemizdir işte. Anadolu odur. Bu toprakların adının da Anadolu olmasının da kökeninde bu yatar. Benim bu topraklardaki bu analardır Cumhuriyet. Esas Cumhuriyet onun gönlünde kutlanıyor bu.
Şeyde sıkıntı var mı? Bakış açınızda bilmiyorum. Cumhuriyetin kutlanış biçiminde o hani resmi geçitlerde işte belediye başkanı, garnizon komutanı, vali bir tane jipe biniyor.
Peki ona hemen cevap vereyim. Ben izninizle küçük bir anekdotla cevap vereyim. Kulağı çınlasın, Allah işini gücünü rast getirsin diyeyim. Bizim eski bir valimiz vardı, Oğuz Kağan Köksal. Sonradan Kırıkkale milletvekili oldu, işte Emniyet Genel Müdürü vesaire oldu. Yani Oğuz Kağan Köksal. Adana'nın kurtuluşunu kutluyoruz. Ben hemen kurtuluş için gittim Uğur Mumcu Bulvarı'na. O zaman adı herhalde Uğur Mumcu Bulvarı değil. Yani belki de Uğur Mumcu'du, bilmiyorum. Gittim. Ya bizim ülkemizin Fransız emperyalizminden kurtuluşunu o kadar güzel anlattı ki alkışladım. Yalnız enteresan bir şey dikkatimi çekti. Şimdi Fransız işgalinden kurtuluşunu anlatırken çevremdeki insanlara baktım. Ya işte ayakkabıları Nike, kıyafetleri Levi's. Yani ya ben Türkçe bir şey aradım, pek fazla bulamadım. Yani oraya gitmek için de tabelalara baktım bir sürü. Lan Allah Allah, ben nereye? Ziya Paşa Bulvarı'ndan, Gazi Paşa Bulvarı'ndan geçip farklı bir yere gittim. Tamam. Benim sayın valim geldi. Ne güzel anlattı. Biz Fransız emperyalizmden kurtulmuşuz. Aha, öğleden sonra gitti. Fransız marketinin açılışını yaptı. Şimdi ben o zaman Yeni Adana gazetesinde yazıyordum. Başladım ya şey yaptım yani dedim sayın valim bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu.